Sen burada bir şey var.
Bodrum'da sabah saatlerinde etkili olan sağanak yağış, Mumcular Mazı bölgelerinde dere taşkınlarına sebep oldu. Yollar trafiğe kapandı. İlçede sabahın erken saatlerinde şiddetini artıran sağanak, yazın çıkan yangınlarla ormanları büyük ölçüde yok olan Mumcular Mazı bölgelerini vurdu. Ağaçsız kalan dağlara düşen yağış derelerde sele döndü. Suyun debisinin arttığı derelerde taşkınlar yaşandı. Köprünün üzerine çıkan sel suları yolları kısa süreliğine trafiğe kapattı. Yağmurla birlikte dağdan yollara taş ve kaya parçaları düştü, ulaşım olumsuz yönde etkilendi. Mazı Mahallesi Armutçuk mevkiine giden yol trafiğe kapandı. Ayrıca Yeniköy Mumcular yolu da taşkın nedeniyle trafiğe kapandı. Dereden taşan sular dere kenarındaki tarlalara girdi. İhbar üzerine Bodrum Belediyesi ekipleri taşkınların olduğu bölgelere sevk edildi. Yollarda temizlik çalışması yapan ekipler yolu trafiğe açtı. Mahalle sakinleri Mumcular Mazı bölgelerinde yangından bu yana her yağışta taşkınlar yaşandığını ifade ederek yanan bölgelerin bir an önce ağaçlandırılması gerektiğini dile getirdi.